Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bir video serimin sonuna geliyorum. Neden bu kararı aldım? Her şeyi detaylı bir şekilde gelin konuşalım. Şimdi öncelikle e, rapor serisinin ana konusundan girelim. Sonra duyurulara geçeriz. Arkadaşlar, karakterime bin dört yüz seksen yaptım. Yani şu anda Vykas'tan sonra gelecek olan e, Sidon peşine de karakter hazır. bin dört yüz yetmiş beşte girilebiliyor zaten oraya. Ve karakterim bin dört yüz seksen olduğu için oraya hazır. Ondan sonra Belstras'a gelecek. Ona da bin dört yüz doksanda giriliyor ki zaten haftalık bound materyallerle muhtemelen bu karakter bin dört yüz doksanı geçer. Şimdi neden böyle bir karar aldım? Ee, neden uzun zamandır video atmıyorum? Gelin bunları bir beraber bir konuşalım. Arkadaşlar, e, ben şu anda Lost Ark'ı biliyorsunuz oyunun e, Europa çıktığından beri, yani E U'ya çıktığı günden beri oynuyorum. Hatta Early Access'inden beri oynuyorum oyunu. O yüzden de biraz yoruldum. Artık biraz böyle farklı oyunlara da zaman ayırmak istiyorum. Ee, o yüzden de oyunu oynama hızımı yavaşlatıyorum. Yani sadece hesabımı geliştireceğim. Bundan sonra günlüklerimi, ana karakterimin günlüklerini yapacağım. Geri kalan karakterlerin günlüklerinin hepsi bonusta olacak. Sadece ana karakterimin günlüklerini yapacağım, çıkacağım. Haftalıklarını yapacağım vesaire vesaire. Yani tamamen artık alt karakterlerime artı basmaya götüreceğim. Hepsini bin dört yüz on beş yapmak istiyorum ama sırasıyla. Yani ilk önce hepsini bin üç yüz yetmiş yapacağım. Son bir tane bin üç yüz yetmiş yapacağım karakter kaldı. O da diğer Berserker'ım Thanatos. Thanatos'u da bin üç yüz yetmiş yaptıktan sonra verecekleri olan Punika Pass'la birlikte bu, e, Deda'yı diğer sayfaya atacağım. Buraya Destroyer koymayı düşünüyorum. Veya bir tane daha Berserker koyacağım. Çünkü şu anda halen Punika Pass'la birlikte gelecek olan Express Mission'ın bin üç yüz yetmişe kadar mı olacağı veya bin dört yüz on beşe kadar olacağı mı belli değil. Eğer bin üç yüz yetmişe kadar olursa buraya Destroyer koyarım. Eğer bin dört yüz on beşe kadar olursa buraya Berserker koyarım arkadaşlar. Neden Berserker koyarım? Şu yüzden Berserker koyarım. Benim e, Berserker'ımın da Mayhem on ikinci seviye, Master's Tenacity on ikinci seviye ve Raid Captain on ikinci seviye. Şu anda bende üç tane Legendary Engraving kitabı var. Yani ben Berserker'larıma rahat bir şekilde beş Engraving yapabilirim. beş Engraving yapabileceksem neden ben bu karakterleri bin dört yüz on beşe çıkarmayayım? O yüzden Berserker'larıma öncelik vereceğim. Ama ilk önce bin dört yüz on beş olacak kara-, olan karakterler Hephaistos ve War Thunder. Yani Paladin'imle Striker'ımı yapacağım. Çünkü bunların çok fazla Great Honor, Leapstone'u var. Bound şekilde çantalarında. İlk önce bunlar gider. Ee, arkasından da o Berserker'ları çıkartırım. üç tane de alt Berserker yaparım. Onları da bin dört yüz on beşe çekemedim ki. Çünkü, çünkü build'lerini yapmak çok ucuz olacağı için onları çıkartırım. Sonrasında da diğer sayfaya geçtiğimizde de Burada da dört tane karaktere slotum olacak. Yani burada zaten bir tanesi var. Ben burayı kullanmıyorum. Açmadım da oraya karakter. Bu Destroyer'ı sileceğim. Yani bu Destroyer'ı şuraya atacağım. Bu Destroyer şeyde gözükmeyecek. Tab'da gözükmeyecek. Buraya bir tane daha e, karakter açacağım ve onu bin üç yüz, bin dört yüz on beşe götüreceğim. Dediğim gibi ama Punika Pass'la birlikte Express Mission bin dört yüz on beşe kadarsa bu Berserker açacağım. Yoksa Destroyer'dan devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi olay kesinleştiğinde zaten yayınlar olsun veya video üzerinden kesin bir şekilde size ne yapacağımı anlatırım. Şimdi gelelim Berserker'ımda ne değişiklikler yaptım ona bir bakalım. O kısa ara içerisinde neden böyle bir karar aldığımı açıklayayım. Oyundan sıkıldığım için arkadaşlar, bir yandan da benim arkadaş ekibim tekrardan Black Desert Online'a başladı. Ben de onlarla birlikte Black Desert Online'da zaman geçirmek amacıyla e, hem paketlerde de indirim vardı, orada yüzde elli indirim varmış. Gittim kendime bir de paket aldım. Tekrardan orada bir karakter dizayn ediyorum. Onun videolarını da atacağım YouTube'a aynı zamanda. Onun yayınlarını da yapacağım. İsterseniz oradan da o, video, o oyunu da takip edebilirsiniz. Başlamayı düşünen arkadaşlar da varsa e, bana yayından veya Discord'dan ulaşsınlar. Şu anda paketlerde indirim var. Detaylı bir açıklamasını Discord özelden yazaraktan vesaire yapabilirim isterseniz. Çünkü gerçekten inanılmaz indirim koymuşlar oyuna ve Avrupa'da oynadığımız için biliyorsunuz dolar euro bazında olduğu için de bizim kesinlikle indirimleri kovalamamız gerekiyor bu tarz oyunlarda. Şimdi konumuza geri gelelim. Arkadaşlar bin dört yüz seksen seviyesine çıkardım. Artı yirmi bir silah, zaten engravinglerini falan daha önceden de bahsettiğim gibi full kartlar da aynı şekilde, gemler de aynı şekilde. Bir tane setimi şu anda craftladım. E, zaten iki haftadır hard mod kesiyoruz. E, omuzluk burada duruyor. Bunun kalitesi biraz düşük oldu ama halledeceğiz bunu. Haftaya da son parçamı craftladıktan sonra altı set oluyorum arkadaşlar. Ondan sonra zaten sadece haftalıklar yapıp quality yükseltip bound materyallerle bu karakteri artı basacağım. Başka hiçbir harcama yapmayacağım bu karaktere. Statları falan da gayet düzgün zaten, hiçbir şekilde ellememe gerek yok. Yani bu karakterle artık bizim işimiz bitti. Main karakterde işimizi bitirdik. Şimdi hedefimiz neler? İlk önce bin üç yüz yetmişe bu Thanatos'u çıkaracağım. Arkasından buraya bin üç yüz yetmiş Punika Pass geldiğinde diğer karakteri çıkaracağım. O sıra içerisinde o karakter gelesine kadar bu iki karakteri bin dört yüz on beşe atmaya çalışacağım. Neden bin dört yüz on beşe atmam gerekiyor? Çünkü artık gold kasma yöntemlerimiz haftalığa geçiyor. Yani biz Valtan'dan, Argos'tan, Vykas'tan, geldiğinde Sidon'dan, ne bileyim işte Versaza'dan, ne bileyim Abyss Dungeon'ı, yani haftalık bize gold verilen yerlerden gold alacağız. Çünkü piyasa gerçekten çok kötü durumda. Zaten yükleyeceğim gold videosunda da ayrıntılı bir şekilde bunu görürsünüz. Karakterimin ve hesabımın durumu bu şekilde arkadaşlar. Adventure tomları falan zaten ben gereksiz gördüğüm için yapmıyorum.
Ee, hani benlik bir şey değil. Zaten skill puanlarım on ikinci seviye, gerekli olan skill'leri de açtım. Önemli olan skill'lerim şu anda on ikinci seviyede. Diğerlerini yükseltmem bir şeyi değiştirmeyecek. Yani zaten Temple Slash fazla vuran bir skill değil. Sadece filler skill'imiz, yani boşta kaldığımızda attığımız bir skill. Geri kalan skill'lerim on ikinci seviyede olduğu için skill puanı da kasmama gerek yok. Karakter zaten altmış level'da aynı zamanda. Yani oyunla olan işimi bir nevi bitirmiş oldum şu anlık. Sadece bonuslar geldikçe alt karakterlerimin günlüklerini, haftalıklarını yapıp bunları bin dört yüz yetmişe, bin dört yüz, bin dört yüz yetmiş diyorum, bin üç yüz yetmişe ve bin dört yüz on beşe çekeceğim bu karakterleri. Sonra da sırasıyla bin dört yüz otuza çekeceğim ki Vykas'ın da normalini yapabileyim diye. Bu alt karakterlerimin arkadaşlar bin üç yüz yetmiş olanların hepsinde dörder engraving var. Hepsi dört engraving, hepsi en iyi statlı şekilde, yani düzgün statları var aynı zamanda. Ee, şeyle Striker'la Paladin setlerini, Argos setlerini tamamladı. Ee, muhtemelen Berserker'da haftaya tamamlayacak. Buna boost almak zorunda kalabilirim. Çünkü e, alt main run yaptığımız karışık run'da bu karakter dışarıda kaldı bu hafta. Bu daha yeni yapabildiğim için. Muhtemelen bu hafta bitmeden önce buna bir tane boost alacağım gibi duruyor. Ee, ki setini tamamlayabileyim. En azından belki takılar falan da gelirse oradan e, kaybettiğimiz parayı çıkartırız şeklinde düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi başka bir şey yapmayacağım. Şimdi gelelim duyurular kısmına. Duyurular kısmı da şu şekilde olacak. Ben Black Desert Online'da e, farm videoları yükleyeceğim. Bunlar bir saatlik olacak muhtemelen. Genelde çünkü baktım hani içerik üreticileri nasıl videolar atıyor, grind videolarını nasıl yapıyorlar şeklinde. Direkt bir saatlik grind videoları atıyorlar genelde. Ben de aynı şekilde yaptığım grind videolarını atacağım. İstiyorsanız oyuna başlamayı da dediğim gibi düşünüyorsanız beni bu şekilde takip edebilirsiniz. Black Desert hakkında da kısa kısa bilgi videolarda çekmeye başlayacağım. Çünkü ben zaten başında da ve yayınlarda da söylediğim gibi ben tek bir oyun oynamıyorum arkadaşlar. Ben birden fazla oyun oynuyorum. Yani ben sadece Lost Ark'ta içerik üretmeyeceğim. Ben Black Desert'ta da içerik üreteceğim. İşte yeni bir M M O R P G geldiğinde onda da üreteceğim. Ne bileyim Riot Games'in M M O R P G'si çıktığında onu da oynayacağım. Yani hepsine bakacağım kısacası. Umarım sizin için de güzel içerikler olur. Beni takip etmeye devam edersiniz. Güzel güzel içeriklerle karşınıza çıkabilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Görüşürüz.